Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Leman, Arapça kökenli olan isminiz parlama, parıltı anlamına gelmektedir. Venüs'ün sevgisini içinde barındıran isminiz adeta bir sanatçı gibi duyarlı ve ahenklidir. Kendinizi çok iyi ifade ediyorsunuz. Sosyalleşmek sizin için önemlidir. Kalabalık ortamlarda bulunmayı ve kendinizi göstermeyi seversiniz. İnsancıl yanlarınız her zaman ağır basar. Haksızlıklar karşısında direnirsiniz. Aşka tutkulu ve romantiksiniz. Ara sıra sakarlıklara, görünmez kazalara maruz kalabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Adınız size insanlık değerlerini yüceltmeye, canlandırmaya yönelik konularda hizmet etmek için idealist, ilham verici, güçlü bir yapı kazandırıyor. Bununla birlikte başkaları için çok ağır bir sorumluluk yükü alma eğiliminiz olabilir. Bu da sizi gereksiz endişelere, sizde gereksiz endişelere yol açabilir. Çevrenizdeki insanlar anlayışlı, sempatik, rahatlatan bu yönlerinizden dolayı yapıcı tavsiyeler ve yardım almak için size danışabilirler. Cömert bir kişiliğe sahipsiniz. Ancak aldığınızdan daha fazlasını vermeye karşı dikkatli olmalısınız. Aksi takdirde kendinizi ihmal edebilirsiniz. İnsanları, ailenizi, evinizi ve arkadaşlarınızı seviyorsunuz ve herkese yardım etmeye çalışıyorsunuz. Kişisel yaşamınızda genel olarak istikrarlı koşullarınız olsa da dağılma ve ayrıntılara dikkat etmeme eğilimi nedeniyle iş ilişkilerinizde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.